Yeşim Erçetin podyumda.
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Mm, too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours.
Hoş geldin P M Ses.
Hoş bulduk.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ee, şiddet ve savaşın çocukların psikolojik durumunda nasıl etki yaptığını anlatan bir kısa film çekmişiz. O filmin tanıtım galasına gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Güzel bir konsept seçmişsin.
Teşekkürler.
My pride, my ego, my
Elif.
Ee, ben garip bir şekilde böyle bir elbisenin içinde seni bu kadar hani güzel bulabileceğimi hiç sanmazdım. Bence çok zarif görünüyorsun. Çok yakışmış. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim Elif.
Rengi müthiş tenine, saçına. Çanta bir tek beni rahatsız etti. Onun dışında elbise çok güzel.
Evet, şu tarafını çevirecektim ama bu tarafı beyaz, o yüzden o tarafını da çeviremiyorum.
Hiçbir şekilde kurtarmıyor bence o çanta.
Yok, evet.
Bir yere ışıldayacak ama. Tutamamış kendini.
Evi komple ışıldıyormuş.
<laughs> Nil?
Ben de beğendim.
Teşekkür ederim. Ah, Nil. Nasıl oldu?
Nil, Nil dediğim anda
İyi duruyor muyum orada?
çok hoşsun.
Şarıl şarıl şıkırdıyorsun yani karşımda.
Bugünün...
İkiniz inciyle.
Hayır ama bir şey söylemek istiyorum. Yani şu, şu kıyafet, bu sünnet annesi bugünün gündemiydi. Siz yine Hatice'yi yaptınız.
<laughs> Ya
Geldi yani vallahi.
Ama Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım bence
Nil ya. Bence
Yani.
artık.
<laughs>
Doğru
Değil mi?
Bir de ben istemedim ki öyle bir şey.
söylüyorsun.
Bir anda baktım Fider de çaldı. Bir anda
ortak
Yok şaka yapıyorum.
kendimi sahnede buldum yani.
prodüksiyon.
Şaka yapıyorum ya Allah aşkına. Ee, Yeşim'cim rengi çok güzel. Göğüs dekolten çok güzel. Ben saçlarını da çok beğendim. Çantayı görmedim. Ama gayet iyisin.
Ayakkabıya bakalım bir de.
Çantayla aynı renk.
Görelim.
Keşke onu gümüş değil de sarı altın rengi seçseydin.
Aynen.
Bakır rengi bir ayakkabım vardı altında. Çok güzel uydu ama üstüne çanta uyduramadığım için.
Ayakkabıyı da görmedim. Elbisene ve kafana baktım. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kraliçe gibi. Geçebilirsin.
Yeşim Erçetin, ayakkabı yüz lira, çanta seksen beş lira, elbise iki bin yedi yüz lira.
Yeşimciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elbise rengin çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ama e, boyunu kısa ve belin yerin çok yüksek buldum. Ee, seni torzunun çok kısa göstermiş, alt kısım çok uzun görünüyor. Bir elini açar mısın böyle? Ee, ya da çok daha sık olacak o bir orada seni daha ince gösterecek ya da tam on santim daha aşağıda olmalı. Hakan hemen gösterecek.
Kemer çıkmıyor.
Elini tekrar aç.
Şu bak.
Farkı görelim. Evet. Şimdi böyle sık olduğu zaman bambaşka bir görüntü veriyor.
Beni de oradan çok rahatsız etti o.
Çok aynı öyle. Çok daha iyi görünüyor. Ee, ama tekrar ben göz altında belini göstermek elbiseler sevmem. Hamile dönemden kullandım ve sadece o kadar. Ee, çantanı sevmedim. Taş artık ihtiyacın yok. Bu elbisenin e, taş kullanmak istiyorsa o zaman bu elbisenin rengi biraz iki ton daha koyu ya da daha açık. Ne istersin kullanabilirsin. Ama o gümüşler çok fazla frapan göstermiş. Bu kadar zarif elbise o çantaya olmadı. Ben de topuzunu sevdim. Makyajın yerinde. Ama dediğim gibi biraz hatılar var. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Kıyafete ısınamadım. Senden bütünleşmemiş, çanta olmamış. Topuzu da o kadar beğenmedim. Çünkü özenilerek yapılmış bir topuz değil, öylesine. Ben sana bir e, rol yükledim bu akşam. Nil'in sünnetinde erkek <laughs> kardeşinin kız kardeşi yeni boşanmış, nalet nefret hayattan düğünde dolaşıyorsun intiba veriyor. <laughs> Elbise üstünden dökülüyor falan, böyle bir, bir halin var senin, mutsuz görünüyorsun. Nil sahip çıksana görümcene.
Ne yapayım?
Çıt yok.
Hı? Görümce aldı başını gidiyor valla.
Seni görümce... <laughs> Yani böyle bir düğünde iğreti duruyorsun gibi. Ben hiç sevmedim.
Teşekkürler.
Şu çantayı arkada tutar mısın? At hatta. Simge'ye söylediğim her şeyin aynısını sana da söylüyorum. Bakmaya doyamıyorum sana. Renk o kadar yakışmış ki. Yaka, tavır. Ama tabii ki sen senin o rüküşlüğünden bir parçayı buraya, o çantayı eline almışsın. <clears throat> Her şeyi darmadağın etmişsin. Şu an gerçekten bayıldım.
Gerçek söylüyorum. Şaka değil.
İnanamıyorum. Ben de inanamıyorum. Böyle idrak etmeye çalışıyorum.
O da bayılacak.
<chuckles>
Sekiz.
Heyecanda.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.